Herkese merhaba arkadaşlar.
Let's party!
Bugün Brawl Stars'taki karakterleri puanlıyoruz. Şöyle bakalım bir hangi karakterler var. Bir sürü karakter var. En iyi kaç diyelim? En iyi 10 karakteri puanlayacağım. Hangisi? 9. sırada en iyi karakterler arasında bence şöyle bakayım. Yani bence 9. sırada en iyi karakterler arasında kesinlikle Surge var.
I'm so awesome!
9. sırada Surge çok iyi bir karakter. Kromatik bir karakter. Bunu ancak başarırsanız acayip iyi oluyor. Yani çok iyi bir karakter Surge. 8. sırada bence Rosa gelir.
Make like a tree and leaf.
Rosa yakın böyle bir titan. Böyle bir yakındaki kişiler daha çok vuruyor. Uzağa vuramaz. O başka. Ama çok iyi hasar verir. Rosa da ondan çok iyi. Çıkması kolay. Nadir bir karakter. Bakayım bir nadir miydi ya? Nadir. Nadir oluyor değil mi? Evet, nadir oluyor. Nadir bir karakter. Zor sıkmaz. Kolay çıkar. Çok iyi. İlk başlayanlar için tavsiyemdir. 7. sırada bence aslında Fang var.
Fear the Fang.
Bu da aynı Rosa gibi ama Rosa daha şeyi daha hızlı ateş, daha hızlı vuruyor ve dolumdu daha hızlı olduğu için 7. sırada bence Fang var. Karakterle oynadığım var. Çok iyi bir karakter aslında. 6. sırada yenilerden birisi mi? Ben yenileri pek test etmediğim için bilmiyorum. Ben eskilerden puanlayacağım. Bence Sandy.
Nap time.
Sandy geniş alanlı vuruyor. Ve süper gücü de saklamayan göremiyorsunuz. Ama tabii ateş ettiğinde yine görebiliyorsunuz. Ama geniş alana vurduğu için gayet iyi. Bir de hasarı da gayet iyi. Sandy ondan bence çok iyi.
<laughs> Sick burn!
Ondan sonra bence kaçıncıda kalmıştık? 5. sırada da Amber var.
Does anyone have a fire extinguisher?
Çok vuruyor. Hasarı çok mükemmel değil ama hızlı vurduğu için çok güzel. Süper gücü de böyle bir alana şey atıyor. Böyle mor bir şey atıyor. Onu da bir kere ateş ederseniz yanıyor. Ve o da ateş ettiğiniz kişiye hasar bırakıyor ve yanıyor yani.
Dördüncü sırada bence Buzz var. Bu da
Certified lifesaver!
yakın yere vuruyor ve gayet iyi, çok hızlı vuruyor. Üçüncü sırada bence Edgar var. Edgar nerede? Edgar bulayım bir. Edgar. Yani çok iyi vuruyor. Ve uzağa da atlayabiliyor özel gücüyle. Gayet iyi bir hasarı var. Bu zamanda bedava veriliyordu ya. Bu hesap acık yeni olduğu için onu alamadım. Ama bedava veriliyordu zamanında yani. Üçüncü sıra Edgar'dı. İkinci sıraya kimi koyalım? Bence. İkinci sıraya Frank girer bence. Gayet iyi hasarı var. Süper güçleri stun atıyor bir karaktere, bir durduruyor. Bu da çok iyi. Birinci sıradan emin değilim. İsterseniz birinci sıraya siz düşünün, siz söyleyin. Birinci sıraya kim girmeli? Mesela Gray de var. O da bedava verilmişti zamanında diye hatırlıyorum. Yani sizce birinci sıraya kim girer? Sizi bekliyorum yani yorumlara yazın birinci sıraya sizce kim girer? Bir de oyunun en kötü karakterlerini puanlayalım. 5 tane en kötüsü. Bence 5. sıraya direkt Sprout girer. Çok hızlı ölüyor. Yavaş doluyor. Süper gücü çim yaratıyor. Odan geçemiyorlar ama çok yavaş doluyor mermisi. Mermisi böyle o çim toplarını attığında gene güzel vuruyor ama mermisi çok yavaş dolduğu için hiç tavsiye etmem. Dördüncü sırada kimi koyalım? Brock'u koyalım.
Easy.
Tamam, Brock güzel vuruyor da yani çok aynı Sprout gibi çok yavaş doluyor mermileri. Ama süper gücü iyi. O anlamda, o bakımda iyi. Bir sürü bomba fırlatıyor. Onu da bir kere öldürebilirsiniz isterseniz. Eğer bizim mermiler denk gelirse. Üçüncü sıraya kimi koyalım en kötü? Üçüncü sıraya kimi koyacak? Bu yeni karakterleri bilmiyorum tam olarak. Onları pek görmemiştim.
Mortis.
Feel my wrath!
Mortis'in yani bir mermisi hızlı doluyor ama yani iyi hasar vermiyor. Bir de uzağa da gelemiyor. Yakına ateş edebiliyor. Bir de iyi hasar vermiyor Mortis. O yüzden 3'e 10'a koydum. 2'ye kimi koysak? Stu'nun mermileri hızlı doluyor ama iyi hasar vermiyor. 8 bit var. Onun mermileri gene hızlı. Hızlı ama yavaş doluyor ama mermiler iyi hasar veriyor. Bunun mermiler hızlı doluyor ama az hasar veriyor. Nasıl desem, ani bir çatışmada iyi işe yaramaz. Çok yavaş vurar ve önünde bir 8 bit varsa seni suyu rahatlıkla alır. Süper güce hız basıyor. Evet. O yüzden ikinci sıraya onu koydum. En kötü karakter. En kötü kim olabilir?
Things exploding! Grostowska.
Klon mu desek? Yani ya klon diyeceğim ya da bir nani mi desem? Düşünmem lazım.
Give me some sugar.
Sniper gibi düşünebilirsiniz. Ama hem mermileri yavaş doluyor hem de süper gücü o kadar iyi değil. Fırlayabiliyor ama ya da Dudu. Yine Piper demeyeyim, daha kötü bir tane daha vardır illa ya. Piper yok, Piper değil, yok başka birisi. Ona karar veremedim. Şimdi ya Piper diyeceğim ya bir Nani diyeceğim ama daha kötü ne? Şimdi mesela o da iyi bir karakter, kötü değil, orta seviyeli. Karar veremedim. En kötü karakter, oyunun en kötü karakteri. Oyunun en kötü, ona da karar veremedim. Onu bence siz karar verin. Çünkü oyunun en iyi karakteri, en kötü karakterini bence siz karar verin. Ben puanladım karakterleri. Bence en iyi ve en kötülerini siz karar verin. Ben karar veremedim. Bence oyunun en iyi karakteri gene Surge.
Power Surge!
Bence tabii ki de. Sizin fikrinizi de almak istiyorum. Ve en kötüsü bence yani Piper diyeceğim.
Give me some sugar.
Mermisi yavaş doluyor. Yakın dövüşte El Primo gelse rahatlıkla yer Piper'dan. Ya da Bull gelse yer. Bibi gelse yer. Edgar gelse rahatlıkla yer.
Bence o. Piper. Aynen öyle. Piper. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve sizin de fikrinizi almak istiyorum. Oyunun en iyi karakteri ve en kötü karakteri hakkında. Bunun için de yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Haydi görüşürüz gençler.